Cumhurbaşkanı Erdoğan dediğinin kendisinin yalanladığı beyanlarına bir yenisini daha ekledi. Başkanlık sisteminin A K P'nin seçim bildirgesine girmesiyle ilgili bir soruya ben de bizzat orada kendim okudum, kanaatlerimi de ifade ettim diye açıklama yaptı. Muhalefetin buna çok sert tepki göstermesinden yaklaşık beş saat sonra Erdoğan bir kez daha basının karşısına çıkıp şunu söyledi. Ben A K P'nin seçim bildirgesini okudum demedim. A K P zihniyeti iktidara geldiği günden beri büyük bir rahatlıkla aynı şeyi yapıyor ve bu her zaman işe yarıyor. Birbirine zıt iki beyanın ardından gündem Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlık yemini etmesinden sonra A K P ile olan ilişkisine odaklandı. Oysa ana konu işsizlik ve açlık. Geçim sıkıntısı diyemiyoruz zira Türkiye'de aç yattım diyen milyonlar var artık. Seçimlere az bir zaman kala Türkiye bir anda karanlığa mahkum edildi. Ülke genelinde seksen ilimizde aynı anda elektrikler kesildi. Bu kesintilerin aç yattım diyenlerin reyinden endişe eden hükümetin bir oyunu olduğunu söyleyenler hayli fazla. Enerji Bakanlığı'nın son on beş yıldır böyle bir arıza yaşanmadığı dediği büyük rezalet hatırlara son seçimlerde kesilen elektrikleri getirdi. Trafoya kedi girdi denilerek geçiştirilen kesintinin ardından şaibe iddiaları uzun süre basını meşgul etmişti. Bu kesintinin benzeri kim bilir belki de yedi Haziran'da Türkiye genelinde yaşanırsa hiç şaşırmayın. Vatandaşımızda ciddi bir güven problemi var. Elektrik kesintisi sebebiyle mikrofon uzatılan vatandaşın aklına demokratik seçimlere hile karışacağı endişesi geliveriyor. Müthiş bir kutuplaşmanın yaşandığı günümüzde adalete, demokrasiye, halkın iradesinin meclise yansımasına güven sarsılmış durumda. Siz vatandaşı sandığa giderken ben şu partiyi destekleyeceğim ama sandık oyunlarından da emin değilim. Sandık müşahitleri uyanık olmazsa oylarımız başka partiye yazılacak endişesinden kurtaramıyorsanız o ülkede nasıl halkın oyuyla seçildim diyebilirsiniz. Elektrik kesintisini bazı şeylerin provası olarak görüyorsak vay halimize. Profesör Doktor Haydar Baş.